Karşıya bayağı mahalle var ya. Ben o tarafa hiç... O taraf...
Ama şimdi
Bu arada bu oradan arka tarafa doğru.
Ha.
İstanbul Mahallesi. Hep yeni binalar. O yeni camın aşağı doğru.
Tesbih böyle olacak ulan anne.
Ben bunu hiç ben şey çok ağır. Ulan bu zincir, göbeğin zincir.
Ahmet abi vurduğu zaman ses getirecekti.
Bana bak, göbeğin zincirini mi çaldın ne?
Geçen tekneye yolcu girmesin diye bazı yerlere şey yapmıştık.
Anahtar mı zincir?
Zincir çektik de.
He.
arttı mı o?
Onu arttırdım dokuz bakla. Girişini benim yapmam lazım. De.
He he sen girişini nasıl? Evet, girişini yap bakalım. He hayvan, ay işte iki arkadaş hızarcılık ediyor şeyde. Ormanda o zaman hızarcılık var aşağıda yukarıda.
Çek aşağı yukarı lambanın fitilini.
Ha. Bizim bizim
Bir şey.
Tamam.
İdris'le beraber.
Bak ben, ben, ben sana diyorum ki. Dün aradım seni nereye? Dersin ki satılıp kereste almaya gitmiştim. Ben dedim
Ya şeyde kereste lazımdı bana, kereste almaya çıktım ha.
ey gidi alaya şey ey gidi Temel. Şimdi götürüp bir çatırlık kereste dün yapar ha değil mi?
Sen keresteye tutulmaz artık ya.
Es, benim eskiden dedem var ya hızarcıydı ya o şey hızarları olurdu ya kol hızarı derler o öyle.
Mümkün değil. Ha.
Biri aşağıdan biri yukarıdan.
Ha, o, ha ormanda biri aşağıdan çeker, biri yukarı kütük kütükleri biçerdiler.
Ha. Evet. Ha, sen dersin ki onu ben de etmişim.
Oo, o hızarcılığı ben ne kadar yaptım biliyor musun?
Sen yetiştin mi o zamanlara?
Sen ne dersin he?
Kimle ne derdin?
Kenan'la geçinirdim, hızarcıydım ben ormanda.
Kimle ne derdin öyle?
İdris'le yapardık rahmetli eltim.
He. Ondan sonra bazı şeyleri
Tabii.
Üç, iki, bir.
temizliyorlar ha.
Abi sen de çayları yapmaya başlayabilirsin. Kayıt akıyor.
Lan baba deniz kurudu ya. Ulan geçen gün Gemliğe çıkacağım. İşte deniz kurumuş ya.
Bu sene, bu sene temiz yani bak doğru dürüst palamut çıkmadı mesela. Palamut yok.
Hiçbir şey yok.
Hop yok.
Havalar sıcak gidiyor herhalde ondan olsa gerek ya. Ama hamsi var ya, hamsi çıkıyor
Ya.
Hamsi ganime
da hamsi var ya.
Ya yok sular isinmiş de yok bilmem ne isinmiş de.
Ee, iki yüz lira aldım kasasını evvel gün.
Hamsi.
He.
Sen iki yüz lira verdin ha değil mi?
O zaman
He, iki yüz.
Ya.
bedava.
Bedava tabii.
Kaç euro? on beş lira var mı?
Fazla.
on üç
Ufak o.
Markette yirmi kilo mu?
on beş kilo arası.
Kaç?
Yok gelmez yirmi. on üç on beş arası.
on üç on beş euro falan doğru.
elli liraya altmış liraya satıyorlar biliyorsunuz dışarıda.
Ya şimdi gitti bir